Tabii şimdi şehir içerisindeki kışlalar kapatılıyor, askeri merkezler taşınıyor. Buraların yerlerine ne yapılacak? Şimdilik buralar yeşil alan olacak deniyor.
on beş Temmuz darbe girişiminin yaşandığı o gece hafızalara bu görüntülerle kazındı o askeri alanlar. Kalkışmanın yaşandığı askeri alanlarla ilgili açıklama önce Başbakan Binali Yıldırım'dan geldi. Başbakan askeri kışlalar şehir dışına taşınacak dedi. Son açıklama ise Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki'den geldi. Bakan Özhaseki askeri alanların akıbetiyle ilgili Hürriyet'e konuştu.
Bunlar benim fikrim. Önümüzdeki günlerde raporlayacağım. Maliye, Milli Savunma Bakanlığı ve biz üçlü komisyon kurduk. seksen bir il için tek tek çalışıyoruz. Taşınması gereken ve gerekmeyen yerler nereleri, nereye taşınacaklar? Yoksa bunların hepsini şehir dışına taşıyacağız diye bir şey yok. Sembol yerler taşınacak, bir iki istisna olabilir. Onun dışında tamamı yeşil alan olacak.
O askeri alanlardan biri İstanbul'daki Hasdal Kışlası. Öncelikle kışlaların şehir dışına taşınması planlanıyor. Kışla arazilerinin yerine ise yeşil alan yapılması gündemde. Eyüp'te yer alan Hasdal Kışlası ve Tümgeneral Selahattin Gökkartal Kışlası toplam beş milyon seksen dokuz bin dört yüz kırk metrekarelik bir alanda yer alıyor. O gece hareketliliğin yaşandığı bir diğer nokta ise Maltepe Kenan Evren Kışlası'ydı. İkinci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nın yer aldığı kışla, adalar manzaralı yamaçlar üzerine kurulu. Kışlanın toplam alanı ise iki milyon dört yüz elli beş bin metrekare.